Evet, değerli Facebook takipçilerim, 2020 yılının herkese hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah 2020 yılında istekleriniz, temennileriniz, dilekleriniz yerine, arzularınız yerine gelir. İnşallah 2020 yılında Tayyip Efendi ile Cumhurbaşkanlığından indireceğiz. Kesinlikle kendisi zaten kanun gereği bildiğiniz üzere devamlı tekrar ediyorum. Üstüne basa basa Tayyip 2020 yılında AK Parti Başkanı Tayyip 2020 yılında ve 2023 yılına kadar olan süre içinde Cumhurbaşkanlığı görevini tamamladıktan sonra 3. kez Cumhurbaşkanı olamayacak. Çünkü buna anayasamızın 101. maddesi cevaz vermediği gibi yine 6271 sayılı Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu'nun 3. maddesinin 1. fıkrasında da Cumhurbaşkanı'nın 5 yıl görev süresinin 5 yıl olduğu, iki defa Cumhurbaşkanı seçilebileceği, üçüncüye seçilemeyeceği hüküm altına alınmış. Ancak 6771 sayılı kanun, yani bu referanduma giden 11 Şubat 2017 tarihinde resmi gazetede yayınlanan ve referandumla kabul edilen yeni anayasa değişikliğinin 116. maddesiyle ilgili değişiklikte meclis sayısının 3'te 2 çoğunluğuyla erken seçim kararı alındığı takdirde Cumhurbaşkanı 5 yıllık süreyi tamamlamadığından bahisle yeniden Cumhurbaşkanı seçilir hükmü getirilmişti. O hüküm halen mevcut yürürlükte, fakat Cumhur İttifakı'nın yani AK Parti milletvekili sayısıyla MHP'nin milletvekili sayısı şeyi tamamlamıyor. Bu 3'te 2 çoğunluk olan 360 milletvekili sayısını tamamlamıyor. Hali hazırda meclisten aldığım oy sayılarına göre AK Parti'nin 290, MHP'nin 49 oyu var. Toplam 339 oy var. 360'a varmaları için 21 oy eksiklikleri var. Bu nedenden dolayı kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi de Cumhur İttifakı da erken seçim isteyip meclisi feshedemiyorlar. O nedenle Cumhurbaşkanı'na yol gözüktü. Benim parti başkanlarına sitem ettiğim hususlardan biri de devamlı sanki yapılacak erken seçimlerde Cumhurbaşkanı yeniden aday olacakmış gibi ağızdan telaffuz edilmesi, gerek bu İYİ Parti, gerek CHP'li milletvekilleri, gerek İYİ Parti, Demokrat Parti, ondan sonra Saadet Partisi Başkanı ve milletvekilleri tarafından bu şekilde telaffuz edilmesi halkta yanlış bir intiba bırakıyor. Kesinlikle anayasanın 101. maddesine göre bu adam 3. kez Cumhurbaşkanı olamıyor.
Kesin hüküm varken, böyle bir hüküm varken kalkıp televizyonlarda sanki üçüncü kez aday olacakmış gibi bir intibala yeni yapılacak erken seçimlerde işte karşımızda Cumhurbaşkanı var, seçimlere hazırlanıyor, atak yapıyor. Ya ne yaparsa yapsın kanun ne diyorsa kardeşim o. Ne ilerisi var ne gerisi var. Bu adam üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçilemez. Kanun bunu böyle diyor. Hadi adaylığını koysun, itirazlar patlayacak. Hadi diyeceksin yüksek seçim bir hile hurda yapar mı? Yapamaz. Çünkü 6771 sayılı değişiklikle 2017'de yapılan değişiklikte 101. maddede aynen eski hüküm, yani iki defa seçileceği hükmü hüküm altına alınırken bu değişiklikte ayrıyeten ekstradan görevdeki Cumhurbaşkanı'nın bir sefer daha görev süresi uzar diye bir hüküm, ek hüküm getirmediler. Böyle bir hüküm de yok. Zannediyorum bunu unuttular. Şimdi bunu hissettirmemek için de biliyorsunuz CNN'de Hande Fırat bu konuda canlı yayın yaparken ay bayıldım, ay fenalık geçiriyorum diye canlı yayını kestiler. Niye yukarıdan tepeden aman dediler, Cumhurbaşkanlığı iki defa seçilemez hükmünle ilgili bu programı yayını kesin. Avukat arkadaş vardı, Ömer Bey miydi? O hukukçu arkadaş gündeme getirmişti. Zaten anayasa hukuku hocalarımız da bunu televizyonlarda yani gerek TV1'de olsun gerek Halk TV'de olsun çıktıkları canlı yayınlarda bu hususu da gündeme getiriyorlar. Bu adam üçüncü kez Cumhurbaşkanlığı seçilemez. Yol gözüküyor kardeşim. Yolun sonu gözüküyor. Bitti. Pili bitti. Bay bay. Şimdi istediği kadar kanal yapıyorum. Yok İtalya'dan sipariş verdi arabayı, yerli malıydı, yurdun malıydı deyip de millete kakalamayla da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Onlardan da tırışka vazgeçecek. Vazgeçeceksin onlardan. Ne yapsa bu adam Cumhurbaşkanı seçilemeyecek. Üçüncü kez aday olmuyor. Bunu herkese yayın arkadaşlar. Herkese söyleyin. Herkesin beynine yer etsin. Buradan parti başkanlarına da sesleniyorum. Kardeşim bu adam üçüncü kez seçilemez. Kanun buna cevaz vermiyor. 101. madde açık. Demin de dediğim gibi özel bu Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu 6271 sayılı. Açın 6271 sayılı kanun 3. maddesine bakın. Var mı bir değişiklik? 2017 referandumdan sonra yapılan değişiklikle işlenmiş bir değişiklik var mı? Ne diyor? İki sefer diyor. Üçüncüye yol vermiyor kardeşim. 2014'te bu adam seçildi bir. Onda da sahte diploma yapıldı noterde. O yapılan noterdeki sahte diplomayı, belgeyi yüksek seçime kullandılar. Onun halen mücadelesini veriyorum. Artı bir de 2018'de bu adam seçildi. Üçüncüye cevaz vermiyor, seçilemiyor. Anlatabiliyor muyum? Kendisi bu haldeyken kalkıp da parti başkanlarımızın bunu muhatap alıp da üçüncü kez seçilemeyen bir zatın sanki Cumhurbaşkanı adayı olacakmış gibi de isminin telaffuz edilmesi kanunun hükümlerine aykırı bir konuşma telaffuz oluyor. Ben bunu tasvip etmiyorum yani.
Sanıyorum parti başkanları da İYİ Parti olsun, Meral Hanım olsun, CHP olsun, Kılıçdaroğlu olsun, milletvekillerimiz olsun, Saadet Partisi olsun, bu hususta yeri geldi artık. Telaffuz edilmesi de gerekiyor. Bu hususun devamlı topluma pompa edilmesi lazım. Bu ihvancı grubu yıkacağız. Biz Atatürkçü, Kuvayi Milliyeci grup bu ihvancı grubun kafasını ezeceğiz. Kafalarını eze eze bunları buradan yok edeceğiz. Bu kadar. İhvancı grup falan yok Türkiye'de. Türkiye demokratik, laik hukuk devleti olan bir ülkedir. Yönetim biçimi cumhuriyettir. Kardeşim bu ilkelerden asla vazgeçip dönemez. Ben tekrardan bütün takipçilerimin 2020 yılını yeniden kutluyorum. Hiç üzülmeyin. Azimle mücadele edeceğiz. Gereğini neyse hukuken gereğini yapacağız. Herkese sevgiler ve saygılar sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.